Nadire gitmiş. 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 Her şeyini almış gitmiş. Kim bilir ne dediniz kadına ha? Ne vesveseler düşürdünüz kadının içine. Sana da yazıklar olsun Nadire. Lan ben sizin için neler yaptım be. Ya ben sizin için neleri göze aldım neler. Size gelince... Önce Nadire. He. Önce Nadire. Sonra size. Allah büyük. Allah büyük.
Olursun da ödetirsin. Vallahi akıllı kızım. Gerçi ben daha ayak sürer diyordum ama Allah'ın işi. Gördü tabii gelecekte başına gelecekleri. Birgül de iyi konuştu ama.
Allah ona da hidayet versin anne de. Bizim derdimiz o değil şimdi. Cüneyd Efendi posta oturdu sonunda. Artık kızları rahat rahat okutabiliriz. Hem artık hanım anneyim alınca kimse bir şey de diyemez. Hanım annelik gücümü kızların hayrı için kullanacağım. Hepimizin hayrı için. Hem Cüneyd'e de söyledim zaten. O da niyetimin ne kadar halis olduğunu biliyor. Biliyordu. Anne. Anne.
Cüneyd Efendi,
Meryem Hanım, buyurun.
dedenin postuna oturacaksın. Binlerce bendenin yükü sırtındadır. Deden, Mürşit Hazretlerini hep çok sevdim saydım. Lakin bil, seni de çok sevip sayacaklar. Makam hak edene nasip oldu. Ben bu kapıdan vazgeçmesem eteğini öpmekte bir an bile tereddüt etmezdim. Layığıyla yerine getireceğinden hiç şüphem yok.
Allah razı olsun.
Ben bu dergahın damını alaşağı etmek için çok uğraştım. Malumdur. Lakin kızım için o da malumdur.
Bu damı yıkmak için işlenen günahlarla bu damı ayakta tutmak için işlenen günahlar elbet bir gün hakkın terazisine çıkar. Bunu biz bilemeyiz.
Deden, mürşidimiz benim için çok zor bir karar vermişti. Dedeye gitmeme müsaade ederek bu dergah temelinden sallamıştı. Şimdi de ben senden çok zor bir karar vermeni isteyeceğim. Karşılığında ister kul et, ister bu kapıda köle olurum. Lakin beni bir dinle.
Estağfurullah, buyurun.
Zeynep'i durduramıyorum artık. Ya bir hayalin ya bir hülyanın peşinde. Senin yanında durmak istiyor. Lakin ben bu kaderi bilirim. Yaşadım. İster Cüneyd ol, ister Naim ol. O daha çocuk. Bırak okusun.
Zeynep'ten vazgeç mi diyorsunuz?
Büyüdüğünde, ikinizin de gönlü varsa hala, gel elimi öp diyorum. Ama bugün mani olma. Azat et, bırak okusun. O senden geçmeyecek belli. Benim sözüm ne kalbine ne aklına ulaşıyor artık. Sen Zeynep'imi boşa Mürşit Hazretleri.
Benim de bugünü ve yarını aklımla ve kalbimle münazara etmem icap eder. Hakkım var mı?
Estağfurullah. Söylediklerimi düşün kafi.
Levent amca, Mira hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özlenenler de bugün. Canım.
Baban evdeyse şimdi sıkıntı çıkartmasın. Ben bir kapıdan seni göreyim istedim.
Babam yok, annem de yok. Gelin içeri.
Ha yok, benim dergahta bir işim var. Dönünce seni buradan alırım, tamam mı kızım?
Bakayım.
Ha Zeynep, yeni mürşit kim biliyor musun?
Cüneyd.
Bu güzel haber.
Evet.
Güller açıyor yüzünde.
Öyle mi?
<laughs> Öyle. Ben artık anladım abicim. Sen cübbo yüzünden bizde yaşamaktan vazgeçtin.
Cübbo deme, ayıp. Hem ondan değil.
Ne o zaman?
Öyle gerekti.
Ay bırak yeme beni ya. Adam resmen king oldu şu an.
Yine bilmediğim kitaptan örnek verdin galiba ama anlamadım ne dediğini.
<laughs> Hayır. Ondan vermedim. Yani şey. Kral oldu yani.
Hı, tamam.
Çok özleyeceğim seni.
Ben de seni çok özleyeceğim. Okul ne oldu peki? Sınavın vardı.
Zeynep Hanım'ın yine ilk sorusu tabii ki de okul. Hiç şaşırmadık. <laughs> Gerçekten. Girmeyeceğim sınava. Bir sene de okula gitmeyeceğim yani.
Özlemeyecek misin?
Özlemeyeceğim tabii Zeynep.
Ben özlerdim.
Umarım benim yerime de sen gidersin artık okula.
İnşallah. E, peki Can? Can'ı özlemeyecek misin?
Adamın umurunda değilim ki. Yani kayıplarda yine gerzek.
Can buradaymış.
Nerede?
Tekkede.
Ne?
Öyle dedi Cüneyd.
Zeynep uçarak götürüyorsun beni. Uçarak çabuk.
Mazlummuşum ben hakikaten. Dualarım kabul oldu. Biliyordum en başından beri senin oturacağını.
Sen yani bir mazlum, zalimliğe uğrayıp da duası kabul olacağına dokuz yüz doksan dokuz gün hücrede yatardım.
Sen o postun en adil, en bilge bekçisi olacaksın. Annen gurur duyardı seninle.
Senin iltifatına mazhar oldum. Onun itimadını da incitmem inşallah. Zeynep,
Allah muvaffak etsin, hakikatten ayırmasın.
o vakit benim de sana bir hakikattan bahsetmemin zamanı geldi. Ben vaktı muarazadan, hakikatin de ateşinden yürüdüm geldim. Şimdi gönlümdeki hakikati inkar edecek değilim.
Nedir o hakikat?
Sana evvelden bir cevap borcum vardı. Boşanmayla alakalı. Ben seni boşayamam Zeynep.
Üzüldün mü buna? Biz seninle bir olursak hakikati bile değiştiririz Cüneyd.
Ben seni boşayamam ama doğrunun da benim doğrumla çatıştığını biliyorum. Bundan kelli dinimizce de münasip olduğu üzere beni boşama ehliyeti de iradesi de senindir.
Nasıl yani? Ben.
Zeynep, sen benim hakikatimi dinledin. Şimdi sen de hakikatini bul, dinle. Beni boşamak istersen irade senindir. Posta ilk hükmüm sana iradeni geri vermektir. Söylediklerimi düşün, kafi.
Ha? Hiç gelmeyeceksin sandım bir an.
Ya ben de rahatsızım böyle mahallede.
Tamam o zaman lafı fazla uzatmayayım. Müdür hanımı ikna ettim. Bugün sınava giriyor.
Başarısı alacak mı ilk diplomasını?
Alacak, alacak. Artık sonrasına sonra bakacağız. Yani sınava girme ümidi hep cebinde kalacak. Bu mengeneden çıkması için ve okuması için bu şart.
Sana ne diyeyim ben efendi? Tam her şey bitti derken Allah razı olsun ama...
Tamam, itiraz etme. Bugün getir yeter.
İtiraz değil de insan bu kadar iyiliği neden yapar? Ya ben nasıl kalkacağım bu yükün altından?
Aşk olsun Meryem ya. Ben senden bir beklenti içinde miyim? Yani sen birine niye iyilik yaparsın?
Allah rızası için. Sevaptır hem.
İyilik insanın vicdanından gelir.
Vicdanı insanın ruhuna kim koyar?
Vicdan azabını kim koyduysa.
Aman abla dikkat.
Ha şuradan sola dönünce olması lazım.
Ya bir yerlerde boyut kapısı açıldı ve biz Arabistan'a mı geldik? Burası neresi? Ha?
Ha tamam tamam. Dur işte şurada sokakta dur.
Tamam şöyle konuşuyorum.
Bu bahsettiğim kişiler vardı ya hani bizim evdekiler. Hucular. Onlar işte buralarda oturuyorlar.
Nasıl ya, sen nefret ediyordun bunlardan. Biz niye buradayız?
Dalga geçmeyeceksin.
Ha. Söyle söyle.
Ya ben biraz ısındım onlara. Ya acıdım daha doğrusu.
Hı.
Evlendirdiler kızı.
Ne diyorsun ya sen?
Sakın söyleme de sağda solda şimdi.
Yok canım, kime ne söyleyeceğim ya?
Annesi deli gibi üzgün. Dün beraberdik işte. O kadar çok seviyor ki kızını.
Sen kendine mi üzüldün yoksa onlara mı?
Saçmalama canım. Yani benim böyle dertlerim yok en azından. Ben kıza bir sürpriz yapayım dedim. Hediye getirdim. Ne bileyim neşelenir belki diye düşündüm. Yani hayatı olacak zaten.
Doğru. Sen bayağı iyi bir çıktın ha.
Tamam hadi. Burada dur. Uslu uslu otur. Lütfen çıkma. Bak biriyle takışırsın patlarız lütfen. Tamam.
Tamam, tamam.
Geleceğim ben biraz.
Bana bak. Sen tam adresi biliyor musun?
Yani bilmiyorum ama bulacağım bir şekilde bulurum yani.
İyi tamam.
Levent Bey halletmiş işte. Sınava gireceksin. Hem de Mira'nın okulunda. Diploma vereceklermiş.
Ne olacak ki anne?
Ne olacağı var mı kızım? Gidemedik belki ama burada da okunur. Gaybı Allah bilir. Niye pes edeceğiz?
Boş ver anne.
Kaderi de kul bilmez. Tamam şimdi buradasın. Lakin evvelce memleketteydik. Ondan öncesini bilir miydik? Okumak var mıydı? Şehre gelmek var mıydı? Yoktu. Değil mi? Bak ondan sonra batan bir teknedeydik. Ama ne yaptık? Kurtulduk. Bıraktık, pes ettik mi? Mücadele ettik, kurtulduk.
Anne, sınava girsem bile okula gidemem. Hep gitmem gerek. Uzaktan olmaz o. Yok yazıyorlar. Artık börekçiye gider gibi çıkılmaz da. Yine boş umut.
O gün otobüsten indiğinde ilk ne dedin? Ne güzel memleket mi dedin? Ne güzel arabalar, ne büyük binalar mı dedin? Ne dedin ilk?
Okula giden kızları gördüm. Okul dedim.
He? Ya işte gördün mü bak. Şimdi bu kadar var elde. O gün hiç yoktu. Elimizden bu geldi kızım. Herkes senin için çırpınırken kendin için değilse bile benim için yapacaksın. Söz mü? Bugün o sınava gireceksin.
Gelirim. Söz.
Tamam. Hadi. Hayırlısı. Ben gideyim artık.
Tövbe tövbe.
Atsam dedim günah.
Günah, nimet, atma. Da kaldır gitsin bir yere.
Aa, Mer- Meryem Hanım.
Kızım, ne işin var senin burada?
Zeynep'i görmeye geldim de merak etme kimsenin haberi yok. Şey bir şey vereceğim de ona hediye getirdim.
Tamam ver bana, ben veririm. Sonra hemen eve git, baban kızar.
Ama hediye senden sayılır zaten. Ama ben vereceğim. Yani merak ettim onu. Nerede evi?
Allah Allah. Şu ilk kırmızı ev.
Tamam. Kız kıza konuşuruz biz de.
Kimseye görünmeden gideceksin sonra.
Tamam söz. Ee, şey e, sana bir şey geldi bu arada bizim eve. Onu vereyim. Ah.
Neymiş ki?
Hı. Bilmem. Fransa'dan gelmiş. Hadi görüşürüz.
Hediye ha? Nereden aklına geldi bir kızım?
Mira?
Hadi bakma öyle de kapat kapıyı.
Mira neden geldin? Senin benden haberin olmaması lazım.
Merak etme takip edilmedim. Hani diyorlar ya filmlerde öyle şaka yani. Kocaman ev senin mi ya şimdi? Sizin mi yani o deli çocukla? Abi nasıl olur ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben ne söylenir ki yani? Aklım almıyor benim galiba gerçekten. Yani evlilik anne ve babaların yapacağı bir şeymiş gibi geliyor. Büyüklerin yapacağı bir şeymiş gibi.
Belki evlenince büyüyorsundur.
Hiç büyümüşe benziyor musun? Baksana benim gibisin işte.
Senin gibi değilim.
Özür dilerim Zeynep. Üzmeye gelmedim seni. Bir hediye getirdim.
Al bakalım. Kitap. Ama merak etme, dedeminkiler gibi sıkıcı değil. Okul yoksa bunu okursun dedim.
Resimli. Hem roman değil mi?
O da mı yasak ya?
Tuna'dan Uçan Kuş. Çok teşekkür ederim. Hiç böyle kitabım olmamıştı.
Sen geldin aklıma biliyor musun? Yani ben küçükken okumuştum. Biraz çocukça bence ama annesinin yanından zorla alıyorlar çocuğu. Böyle bir ömür türlü macera yaşıyor, bayağı yükseliyor falan. Ama çok da bela geliyor başına.
Kuşun kanadını kırıyorlar yani.
Evet. Ama yine de mutlu sonla bitiyor. Hem spoiler alert, sonunda özgürlüğüne kavuşuyor. Öğretmen falan oluyordu hatta galiba.
Aç mısın?
Sen de börek yapıyorsan yerdim ama gitmem lazım. Arkadaşım getirdi. Başını belaya sokmaya bayılıyor da yenisi.
O çocuk mu? Hani şey yaptın.
O çocuk. <laughs> O çocuk öpüştüğüm evet.
Anladım. Sen derslerini aksatma olur mu?
Baba. Yoksa sen misin karşımdaki?
Annen de dinle. Bak geri gelmiş. Kızma.
Tamam. Kızmam. Ama sen de ağlama.
Nerede çıktı bu doktor? Ne işin var müsaadesiz kapımızda? Meymenetsiz.
Hadi kızım çıkalım da üstünü değiştirelim.
Bırak, kendi değişir. Herkes yerine yatan, haydi. Geç oldu.
İki kelam edeceğiz.
Etmeyiver. Yok bundan böyle ana kız beraber yatmak falan. Bitti.
Patatesli yumurta yap Zeynep'ime.
O börekçi de eder kahvaltısını.
Ya alıştır artık sen de. Sabah namazından sonra bir daha yatmasın bu. Cüneyd Efendi'nin hoşuna gitmez.
Küçük daha o.
Ya sen yap yumurtasını. Ben kaldırırım. Ne o kız sabah beri elin boynunda he? Hayırdır?
Tövbe estağfurullah.
Efendim, bir sıkıntı mı var?
Bahadır, sen benden korkuyor musun?
Aferin benim güzel kızıma. Bak anana söyledim. Patatesli yumurta yaptı. Afiyetle ye.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Senin de elin lezzetli olacak kızım. Öğren bunları. Hanımlık buradan başlar. Kadın dediğin güzel yemek yapacak. Tabiata bile ne diyoruz? Tabiat ana diyoruz değil mi? Niye? Niye ana diyoruz? Çünkü bizi besliyor. Bize nimetler sunuyor. Değil mi güzel kızım? Senin gibi akpak, tertemiz, ahlakı da yüzü gibi güzel bir hanım. Vallahi bütün dergah. Tövbe. Ya bizde yoktur da. İnanmayız da. Meryem bir kurşun mu döktürsek ha?
Maşallah diyelim.
Hayırdır inşallah.
Zeynep, kızım bak bir şey diyeceğim.
Niye rızam var dedin dün? Baştan evlendireceğim deseydin ya.
Öyle değil.
Öyle.
Hı. Bu doktor bey var ya Levent.
Maşallah maşallah. Hadi kızım hazırlan bir an evvel derli toplu.
Ne? Hayırdır?
Hayır hayır. Cüneyd Efendi haber yollatmış. Abdest suyunu Zeynep Hanım döksün istermiş.
Ne abdesti bu saatte?
Kuşluk namazı kılarmış mübarek. Hazretlerin huyları, ibadetleri bizden farklıdır. Maşallah. Hadi kızım.
E, ya bir şey yemedi daha. E, dün geceden beri aç.
Ya dayanır dayanır o. Kızım haydi. Haydi kızım uyan artık sen de. Kendine gel. Bu suratla çıkma Cüneyd Efendi'nin huzuruna. Haydi.
Rahat bırak çocuğu.
Sen karışma. Senden oluyor zaten. Aynı sendeki surat, aynı. Akşam da köstün oturdun.
Senin keyfin bütün dergaha yeter.
Ulan senin...
Baba!
Tamam kızım. Güzel kızımın yüzü suyu hürmetine bağışladım seni. Tamam kızım. Sen işe geç kalmadın mı Meryem? Haydi işine. Kızım sen de hazırlan haydi. Tamam kurban olduğum bir şey yapmayacağım. Bak tamam merak etme. Hadi hazırlan kızım haydi.
Afiyettesin inşallah.
Allah razı olsun.
Dök bakalım. Dök dök, korkak alıştın mı?
Cüneyt nerede? Cüneyt nerede?
Cüneyd nerede?
Efendim?
Cüneyd nerede? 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 Aa! Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd, Cüneyd nerede? Aa! Cüneyd nerede? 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 Cüneyd nerede?
Anne!
Cüneyd nerede? Cüneyd, Cüneyd nerede? Cüneyd nerede? Cüneyd nerede?
Ne yaptın efendiye? Ne söyledin?
Bir şey yapmadım.
Cüneyd Efendi'ye bir hal geldi yine. Ben peşinden gidiyorum. Sen de Hoca Efendi'ye haber ver. Evine git. Haber bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.